Merhaba sevgili dostlarım. Her gün yayın yapıyorum mülteciler konusunda. Bugün yine yayınlama gereksinimi hissettim. Storylerimde birçok yayın var. Özellikle Afganların yoğun olarak ülkeye göçünü anlatıyorum. Hepiniz merak ediyorsunuz. Hatta birçok soru geliyor. Bunların yanında neden kadın yok, çocuk yok diye. Valla bunu ben de merak ediyorum. Ülkemiz sessizce işgal ediliyor arkadaşlar. Ne yazık ki iktidarı, muhalefeti dahil herkes bu konuda sessiz. Kuş uçurtmuyoruz dedikleri sınırlarımızdan yayınlamış olduğum videolara bir bakın. Bu insanlar nasıl gelebiliyor? Elimizde bu kadar dronlar, bu kadar yerdeki karıncayı görebilecek kadar güçlü takip aletlerimiz var denmesine rağmen bu insanların İran sınırını delip ülkeye nasıl geçtikleri, kimler tarafından nerelere sevk edildikleri aşikar ortada. Buna biz ulaşabiliyorsak bu videolara, devletin ulaşmaması mümkün değil. Yani bunda bir iş var. 83 milyonluk Türkiye nüfusunun neredeyse %10'dan fazlası şu anda kaçak göçmenlerle dolu. Ortalama olarak bu insanlar %5.9, özellikle Suriyeliler, çocuk doğuruyorlar. Ben Suriyeli arkadaşlarımıza, kardeşlerimize, göçmenlere soruyorum. Arkadaşlar, siz savaştan kaçmadınız mı? Türkiye sizin cinsel terapi merkeziniz mi? Türkiye sizin seks yapıp doğum yapacağınız kuluçkahane mi? Bu nasıl bir mantıktır? Madem savaştan kaçtınız, savaş korkusu yaşadınız, geldiğiniz günden beri doğuruyorsunuz arkadaşlar. Yani ben bunu anlayamadım. Zaten Esat'ı çok sevmem. Yani çok değil, hiç sevmem. Ama Esat'ın söylemiş oldukları doğru çıkıyor. Siz kendi ülkenizde savaşıp oraya demokrasiyi getireceğine hepiniz kaçarak başka bir ülkeye sığındınız. Evet, Türk toplumuyla aranızdaki fark bu. Siz topraklarınızı savunmayanlarsınız. Ben inanıyorum ki yarın Türkiye'de bir karmaşa olsa siz burayı da savunmaz, en yakın komşumuza kaçma gereksinimi duyarsınız. O yüzdendir ki biz Türk halkı olarak sizleri topraklarımızda istemiyoruz. Hem Twitter'da hem Instagram'da hem YouTube'da hesaplarımda ve birçok arkadaşım da yayınlıyor. Bu muhalefet için, muhalefet yapmak için söylenmiş bir şey değil. Bu topraklar hepimizin iktidarıyla, muhalefetiyle bu topraklarda yaşıyoruz. Anadolu bizim, Türkiye bizim. Yapacak olduğumuz başka bir şey yok. El birliğiyle Bu insanlardan arınmalıyız. Bir şekilde bu insanları ülkelerine göndermeliyiz. Ve bunda çok çabuk acele etmeliyiz. Neden özellikle İstanbul'a, büyük şehirlere, İzmir'e geliyor bu insanlar? Kamplar yapın. Kamplara alın bu insanları. Sınırda kamp yapın. Çıkışı da yasaklayın. Kalsınlar bakalım orada neler yapacaklar. Yani biz bu insanları, zaten ekonomik sıkıntı var pandemiden ötürü tüm toplumda. Biz bu insanları ülkemizde barındırmak zorunda, beslemek zorunda değiliz. Besleyeceksek kendi halkımızı besleriz. Ayrıca bir vekil iktidar partisinden, ismini telaffuz bile etmek istemiyorum. Afganlılar ve Suriyeliler olmazsa ülke ekonomisi batar diyor. Sayın vekilim, şunu sormak istiyorum size. Kaçak işçi çalıştırmak suç mudur, değil midir? Siz ne demek istiyorsunuz? Ne demek Afganlar, Suriyelileri her yerde çalışıyor? Bunu bilip de ihbar etmiyorsanız, suç duyurusunda bulunmuyorsanız siz suçlusunuz. Resmen suçlusunuz. Bu Türk halkına hakarettir ya. Türk halkı vergi verecek. Siz vergi vermeyenleri Türkiye'de ekonomi ayakta durur diye, bunların sayesinde duruyor diye övündüreceksiniz. Böyle bir mantık olabilir mi? Cumhurbaşkanımıza da bu konu hakkında müdahale etmesini istirham ediyorum, rica ediyorum. Ne olur müdahale edin. Bu sessiz göçü durduralım. Çünkü bu topraklar hepimizin. AKP'lisi, CHP'lisi, MHP'lisi, İYİ Partilisi, osu busu, Saadet Partilisi, Deva Partilisi. Bu ülke hepimizin. Emin olun ki şu anda bu topraklarda yaşayan herkes benim düşündüğümü düşünüyor. Yapılmış olan anketlerde bu çıkıyor. Kimse ülkemizde bu sessiz işgali yapan sığınmacıları istemiyor. Lütfen müdahale edin ve ülkemizi aydınlık yarınlara hep birlikte taşıyalım. Ben inanıyorum ki inanırsak bu ülke halkı çok güzel şeylere imza atar. Geçmişte bunu başardık. Yine başaracağız. Yangınlar bizi yıldırmasın. Yangın da olabilir, her şey olabilir. Önemli olan birlik olmamız, kenetlenmemiz, Türkiye için mücadele vermemiz, halkımız için mücadele vermemiz. O su bu su şu su önemli değil. Biz halk olarak sizden bütünlük, birlik istiyoruz. Saygılarımla.